İyi geceler arkadaşlar. üç Aralık iki bin yirmi üç Pazar, iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Almat nokta is haftalık tahmini yedi virgül elli beş T L S A N F M nokta is haftalık tahmini kırk üç virgül yirmi altı T L K R D M A nokta is haftalık tahmini yirmi bir virgül otuz beş T L M D C nokta is haftalık tahmini beş virgül doksan bir T L bir nokta is haftalık tahmini yüz yirmi bir virgül seksen beş T L D E S P C nokta is haftalık tahmini yirmi sekiz virgül altmış dört T L Karel nokta is haftalık tahmini yirmi altı virgül altmış T L D G N M O nokta is haftalık tahmini on virgül yirmi beş T L Arena nokta is haftalık tahmini otuz bir virgül elli bir T L Garan nokta is haftalık tahmini kırk beş T L kırk iki kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.